Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz Sunmoonroof'a. Mini hızlı açılımlarımızdan birinde daha birlikteyiz. Hafta sonuna giriyoruz. Hafta sonu şehir dışı planı çıktı acil olarak ve o yüzden hareket halinde olacağım. Atabildiğim kadar videoyu atmak istiyorum. Bu ilki, birincisi, devamı gelir büyük ihtimalle arkadaşlar. 3 tane destemiz var. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin duygularını soracağız. Duygularında neler var enerji olarak? Bakalım bize neler söyleyecek kartlar. 3 tane deste, kahverengi, mor ve mavi. Lütfen birine odaklanın. Ben mavi kartla başlıyorum. Her zamanki gibi sizin ilgili her bir canın ve bütünün en yüksek iyiliğine hizmet etsin. Samimi dileğimdir. Hadi bakalım başlayalım mavi kartla. Mavi kartı seçen arkadaşım hoş geldin, sefalar getirdin. Hemen aklındaki, kalbindeki kişinin şu anki duygularına bakıyoruz ve cesaret kartıyla bir numaralı bir enerji, bir başlangıç enerjisi, bir adım atma enerjisi, yola düşme enerjisi ve cesaret istediği için zırhını kuşanmış, korumak için kendini. Her neyle karşılaşacaksa ve biraz bilinmez onun için, biraz da korkutucu. Yani o yüzden de cesaret isteyen bir yola doğru ayaklanmış bir insan, hazırlıklarını yapmış ve yolun başında görünüyor şu an. Aynı zamanda sizinle ilgili bir kutlama, bir neşe, bir eğlenme ihtiyacı içinde olduğunu da söylüyor. Size ulaşmak istiyor. Sizinle kalabalık ortamlarda bir lüks, konfor içinde eğlenceli, keyifli zamanlar geçirmek istediğini söylüyor. Ve çiçeklenen bollukla hayatınıza yaratıcılığın, neşenin, coşkunun, samimiyetin, kalpten kalbe iletişimin, keyfin, doğallığın, aydınlanmanın, ışığın, hazın, ışıklarının süzülmesini, hayatınıza dolmasını istiyor. Bunun için de kalıcı, güçlü bir başlangıç yapacak ve bu onun için cesaret isteyen bir şey gerçekten de. Gerçek bazen sıcaktır, bazen de soğuk. Böylece ruhani yanımız zahir olur. Ruhunuzu güçlendirerek manevi bir temel atmak da var bu insanın niyetinde. Ve oldukça güzel enerjilerde açıkçası. Sağlam, kalıcı, manevi, ruhunuzu da zenginleştirecek, kalpten kalbe diyaloglar içeren, eğlence içeren, Her ne kadar zırhını kuşanmış olsa da geri plan tamamen <laughs> keyifli ve sanırım cesaret etmesini gerektiren şey de burada gardınızı düşürmek. Yani her ne varsa aranızda blokaj olmuş, birbirinizi öfkelendirmiş, birbirinizden uzaklaştırmış, hayatınızda cehennem gibi biraz karanlık ve negatif enerjiler. Yani cehennem misali diyelim. Cehennem öyle anlatılır ya. Öyle enerjileri çektiğinizi ve bunlardan arınarak cennetin kapılarını artık aralamak istediğini bu başlangıçla. Birbiriniz için güzelliklerin, varlığın, hoşluğun, mutluluğun, samimiyetin, doğallığın, neşenin, huzurun, güçlü bir birlikteliğin vesaire ne aklınıza geliyorsa kalıcı ilişki deyince hepsinin kapılarını aralamak istiyor bu insan. Çok güzel geldi mavi kartlı deste. Sizinle ilgili her bir canı ve bütünün en yüksek iyiliğine olsun. Mor kartlı desteği seçen arkadaşım sen de hoş geldin, sefalar getirdin. Hemen bakıyoruz aklındaki kalbindeki kişi senin için hangi duygulardaymış şu aralar. Bir dönüşümün arefesindeyim. Bir köprüyü geçiyorum ve bu köprüyü geçtikten sonra geri dönüşün olmadığını da biliyorum. Yaşadığımızın bir döngü olduğunu da biliyorum ama bu çok güçlü bir döngü. Bizi değiştirip dönüştüren bir döngü. Ve ister istemez bu köprüyü geçeceğim. Yani bundan kurtuluşun yolu yok. Yani geldik, geldi hani şey derler ya, yani kaçarı yok demek istedim. Neyse onu <laughs> söylemeyeyim, biraz abes kaçabilir. Yani yumurta geldi <laughs> derler ya, öyle bir şey bu yani. <laughs> Bu yola girilecek yani bunun artık yolu yok, geri dönüşü yok. Bu döngünün tamamlanması için bu dönüşümün gerçekleşmesi gerekiyor ve elim kolum bağlı diyor. Kendimi kapana kısılmış gibi hissediyorum. Çünkü bunun kaçarı yok yani bu yola girdi, geri dönüşü de yok. O yüzden kendini kapana kısılmış hissediyor ama bu bir yanılgı diyor. Özgüven eksikliği yaşıyor bu yola girmek için ve harekete geçmekten de aşırı derecede korkar vaziyetteyim diyor. Sabrediyorum ama diyor. Sabrediyorum bütün bu karışık, kaotik durumlara. Seni bildiğim için, aramızdaki enerjiyi bildiğim için, seni altı enerjisi de özlediğim için. Yani bunun kadersel de bir şey olduğu için, bunun vakti saati olduğu için yolculuğun bitmesinin ya da kavuşmanın vesaire. Yani bunu yaşamak gerektiği için sabrediyorum ve kupaların onlusuyla cennetin gül bahçesine benzerim, dünyada eğlence bahçesine. Yani hem eğlenceyi hem güzellikleri hem de cennetin kapısını bizim için aralamak istiyorum. Birinci desteğe çok benzer geldi aslında baktığımız zaman. Sadece orada hiç negatif enerji olarak şeyi görmemiştik. Yani bir hava kartı, en azından olumsuz bir müdahale kartı görmemiştik.
Ama enerjilerde yola çıkmaktan korkan, cesaret isteyen bir insan vardı. O birinci desteği de dinleyebilirsiniz. Neyse öyle söyleyeyim. Çok benzer çünkü. Enerjiler. Burada işte o cesaret isteyen şey birinci destede. Burada hava sekizlisi. Elim kolum bağlı. Hani ben bu yola girdim. Dönüşü de yok. Bu döngüyü yaşamak zorundayım. Onun sıkıntısını yaşıyor görünüyor. Sabrettiğini, kupaların onlusuyla mutlu zamanlara, cenneti, hayatınıza cenneti getirecek güzel zamanlara, frekansınızı yükseltecek olumlu zamanlara ve eğlenceli, keyifli zamanlara ulaşmak istiyor ve ruh halleri hakimiyetiyle. Burada bir yüzük sizin de dikkatinizi çekmiştir. Yüzüğün kapağı açılıyor ve içinden sorular. Acaba burada ne yazıyor çok merak ettim. <laughs> Burada bir yazı var. Olmaz. Okuyamadım ya. Yani neyse. Ruh halleri hakimiyeti. Yani her ne olursa olsun bakın buradaki olumsuz ruhun yani korku odaklı. Burada oklar fırlıyor buradaki insan üzerine. Buraya da güller yağıyor birisinin üstüne. Yani gidip gelen duygularımı dengelemek istiyorum. Bir yükselip bir alçalan halleri aramızdaki bütün hepsini dengelemek istiyorum. Bir düzene sokmak istiyorum. Kontrol edebilmek istiyorum dediği bir duygu durumu içinde görünüyor aklınızdaki, kalbinizdeki kişi arkadaşlar. Size söyleyebileceğim de bu kadar. Sağlıklı, esenlik içinde kalın. Nasipse görüşürüz başka bir açılımda. Evet, kahverengi kartla desteği seçen arkadaşım sen de hoş geldin, sefalar getirdin. Aklındaki, kalbindeki kişinin seninle ilgili duyguları neler dediğimiz zaman aslında bu üçüncü deste ve üçüncü destede döngüden bahsederek kapıyı açtı bize. Yani hepiniz kolektif olarak dinleyenler, en azından beni dinleyenlerin tamamı döngüsel bir sürecin içinde ilerliyor görünüyor. Döngü farkları var yalnızca. <clears throat> Döngüleriniz farklı. Burada da bir artış döngüsüyle karşılaştık. Yani her ne yaşıyorsunuz hayatınızda dengeyi, sağlığı, bolluğu, varlığı getirecek görünüyor. Bunu destekleyecek görünüyor. Sizi sağlam bir kaleye, istediğiniz bir güvenli alana yönlendirecek, hayatınızı bereketlendirecek görünüyor. Bu da ilginç yeni bir fırsatla gerçekleşecek olabilir. Kariyerde bir ilerleme sıçrama olabilir ve hayatınızı değiştirin tam da şu an diyor aynı zamanda. İşte bu duygular içinde hareket ettiğini görüyoruz. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin yani hareket edeceğini görüyoruz. 6. çakra ile telepatik, duru görü vesaire, duru işiti, o tarz yeteneklerinde bir güçlenme olabilir. Sizinle ilişkiye girmek istiyor, yani iletişime girmek istiyor olabilir.
Sizinle bağını hiçbir şekilde koparmak istemiyor aslında. Yolda kalmak istiyor. Sizinle yolunun aksamasını istemiyor ve kupaların ikilisiyle sevgi uçsuz bucaksız bir okyanustur. İçinde cennetleri barındırır. Yani ay 3 destede de cennet ifadesi geldi arkadaşlar ya. 3 destede size cennetleri vermek isteyen, sizinle cennet gibi bir hayat yaşamak isteyen insanlar var. Arzuluyorum, özlüyorum ve sana olan sevgim ya da birbirimize hissettiğim sevgim, birbirimize karşı hissettiğim sevgim bana cennetleri getiriyor ve uçsuz bucaksız geliyor, sonsuz geliyor dediği bir durum var. Ve öğrencilik, ben tüm bunların öğrencisiyim diyor. Bu hem artış, yeni başlayan bu döngüye adım atması, yeni bir kariyerde ilerleme de çıkmıştı. Yani tüm bunlar için bir acemilik, öğrenme durumu, öğrencilik durumu var. Yanında dostu var. Onu söyleyebilirim. Dostları da var, yalnız değil. Ve gerçekten öğrenmeye çok açık olduğu bir zaman diliminde görünüyor kendisi. Ve cennetleri verecek, size cennetleri verecek bir aşkla birlikte kariyerde de hayat yolunda da maddesel düzlemde de başarıyı destekleyecek bir çalışma gayreti içinde görünüyor. Duygularında aslında hem hayatını dengeye getirmek, huzurda olmak, çakralarının dengelenmesi, burada çakra taşları da var. Sağlığının yerinde olması, güçlü bir başlangıç yapmak, kariyerinde de vizyon doğrultusunda ilerlemek, spiritüel anlamda da bir ilerleyiş, kavrayış, telepatik, duru görü vesaire, sizinle olan bağlantısını da korumak ve aynı zamanda işe de ben bu insanın spiritüel baktığını söyleyebilirim. Yani iş hayatını da spiritüel bir açıdan ele alıyor. Yani spiritüel hayattan kopuk görmüyor ya da şöyle söyleyeyim, işe daldığı zaman bu insan spiritüel dünyasını ya da manevi dünyasını ihmal eden bir insan değil. Asla sizi unutan bir insan değil. Yani siz de bir tarafta aklındasınız. Sizinle de bağlantıda iş yaparken de sizinle bağlantısını da koruyabiliyor. Ama öğreniyorum diyor. Çok şey öğreniyorum. Bu yolda daha çok şey öğreniyorum ve öğrenebileceğini de biliyor. Daha da gelişeceğinin farkında olan bir insan var. Evet, sizin için de söyleyebileceklerim bunlardı. Sağlık, esenlik içinde kalın, keyifle kalın. Görüşmek üzere tekrar inşallah.